Açını ayarladın mı? Gir.
Okey.
Kameraya dikkat et.
Daha yakın plan yaparız.
Harika.
Bak şimdi gel.
Aslında 1993 yılında kurulan Yalova, Türkiye'deki ilk süs bitkileri meslek lisesi. 1993 yılında eski yerinde başlıyor. Daha sonra 2015 yılında buraya geldik. 2020 yılında seralarımızı yaptık. Tarım alanıyla ilgili öğrencilerimiz uygulamalarını seralarımızda yapıyorlar. Okulumuzda aslında 6 tane alan var. Radyo, televizyon, gazete, çocuk gelişimi, gıda, laboratuvar hizmetleri alanı ve tarım alanı. Hepsinde atölyelerimiz, laboratuvarlarımız mevcut. Öğrencilerimiz burada yaparak, yaşayarak, uygulayarak öğrenimlerini tamamlamış oluyorlar. Uzun döner sermayesine tarım alanımız, radyo, televizyon, gazetecilik alanımız, gene aynı şekilde laboratuvar hizmetleri alanımız da destek sağlıyor ama burada asıl döner sermayeyi yapan tarım alanıdır. Tarım alanımızda biz yaklaşık 40 çeşidin üzerinde yılda 2 milyon kökün üzerinde bitki üretiyoruz. Bunun yanında peyzaj uygulama çalışmaları yapıyoruz.
Ürettiğimiz ürünlerimizi biz Milli Eğitim Bakanlığımızın geçtiğimiz yıl başlattığı PTT AVM'de MEP pasaj bölümü var. Oradan satışlarını yapıyoruz. Trendyol'dan yapıyoruz. Aynı zamanda kendimiz kendi markalarımızı aldık. Kendi markamız altında okulbahçesinden.com diye bir site kurduk. Oradan yapıyoruz satışlarını. Bunun dışında Yalova merkezde İDO'nun karşısında uygulamalı çiçek satış noktamız var. Oradan yapıyoruz. Gene seradan yapıyoruz satışlarımızı. Yıllık 2 milyona yakın, 2 milyon köke yakın bitki üretiyoruz. Yalova Belediyesi'nin Yalova'mızı güzelleştirmek için şehir içinde peyzaj çalışmasında kullandığı çiçeklerin bir kısmını biz üretiyoruz. Mesela daha önceki yıl hercai menekşe 120 bin adet ürettik onlara. Bahar ayında top kadifeleri Yalova'nın içindeki ürettik. Bu yıl sonbaharda gene Yalova'nın içini şu an güzelleştiriyorlar tekrardan biliyorsunuz. Hercai menekşeleri ürettik, teslimlerini yaptık. Şu an çuha bitkisi var. Çuha bitkisinin de üretimini gerçekleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi tohumu attık. Tohumdan fide oldular. Fideleri aldık saksılara. Şu an saksılarda yetişecek. Aralık başı gibi onların da teslimini yapmış olacağız. Geçtiğimiz yıl 1 milyon 315 bin lira döner sermaye cirosu yapmıştı okulumuz. Bu yılki hedef bunu 5'e katlamak diyebilirim inşallah. Şu an itibariyle 2023 yılında da gayet güzel gidiyor. Öğrencilerimiz üretiyor. Ürettiklerinden kazanıyorlar. Devletimize katma değer sağlıyoruz. Sağ olsun Yalova'da çiçekçilik sektörü biliyorsunuz çok geniş çocuklar. Sektör de destek veriyor bize bu konuda. Sektör her daim yanımızda oluyor. Yanımızda oluyor derken şöyle söyleyeyim, yani özellikle üretim ve uygulama aşamasında bize teknik bilgi sağlıyorlar. Gelip öğrencilerimize burada gösterebiliyorlar. Ürünlerimizi kontrol edip neler yapmamız gerektiğini. Ha, şunu da söyleyeyim. Tarım alanında bizim 3 tane öğretmenimizin üçü de yüksek ziraat mühendisidir ve konularında hakikaten çok iyilerdir. Sağ olsunlar. Bütün onların da emeğiyle bu aşamaya getiriyoruz. Öğrencilerimizin çok büyük emek ve katkıları var. Az önce de gördünüz. Maşallah arı gibi çalışıyorlar. İşi de burada dört dörtlük öğreniyorlar. Özellikle staja gönderdiğimiz öğrencilerden sektör çok memnun. Çünkü burada temel uygulamaları öğrenmiş olarak oraya gidip orada da kendilerini geliştirmiş oluyorlar. Yalova'da da yapıyoruz, il dışında da yapıyoruz. Bakanlığımızın isteği, talepleri, direktifleri doğrultusunda geçtiğimiz yıl Ankara'da Türkiye'de ilk defa açılmış olan Uzay Havacılık Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin Elmadağ'da Peyzaj çalışmasını biz tamamladık, yaptık. Gene Ankara'da Mogan Mesleki Teknik Anadolu Lisesi Uygulama Oteli'nin peyzaj çalışmasını yaptık. Düzce'de peyzaj çalışması yaptı öğrencilerimiz. Bunun dışında Yalova'da Hava Meydan Komutanlığı sosyal tesislerinin peyzaj çalışması, gene Liman Başkanlığı sosyal tesislerinin peyzaj çalışması, birkaç tane özelde yaptığımız işler var. Aynı zamanda Türkiye'mizin tanınan spor adamlarından, Beşiktaş'ımızın diyeyim kaptanlarından Samet Aybaba'nın burada bir yeri var. Kendisiyle görüşmelerimizi de yaptık. Kısmetse onun peyzaj çalışmasını da yapacağız. İl içinde, il dışında talepler doğrultusunda, tabii ki bu talepler İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz vasıtasıyla bize iletiliyor. Onların görevlendirmesiyle gidiyoruz. Çalışmalarımızı yapıyoruz. Tabii ki bu Yalova genelinde hani Top Meslek Lisesi olarak elbette ki çok çalışıyoruz, çok gayretlerimiz var. Ancak İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün, valiliğimizin, sektörün bu konuda bize inanılmaz destekleri var. Her daim yanımızdalar, yaptığımız işleri destekliyorlar. Bunun sonucunda da çok güzel, olumlu işler çıkartmış oluyoruz. Lavanta var. Şu beyaz renkli bu çiçekler daha güzel görüntü olmaz mı? 10 binden fazla kullandık. Şu an Cunda'ya gönderdik. Cunda'ya da ne kadar gönderdik?